Ya Yusuf abişimi çok özledim ya. Acaba nerede? Korumalar çabuk söyleyin bana, Yusuf abişim evde mi ya?
Evde şu an.
Evde mi? Tamam giriyorum ben o zaman ha.
Evet.
Burayı iyi koruyun tamam mı?
Tabii tabii tabii.
Hadi hadi görüşürüz, öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Yusuf abişim ya. Yusuf abişimle oyun oynamak istiyorum ya. Uçtum. Yusuf abiş, Yusuf abiş kapıyı aç.
Tuvaletteyim.
Tuvalette mi? Ya iyi ya Yusuf abiş ya, tuvaletteyken bağırmazsın ya. Of midem bulandı. Yusuf abiş kapıyı aç ama ya. Hadi. İyi arkadaşlar ya.
Tuvaletteyim, tuvalette, kapıyı kır.
Kapıyı kır diyor ya. Dur bakayım. Kapıyı kırak arkadaşlar. Bize kapıyı açarız. Açın lan. Heh tamam tamam açtım. Yusuf abiş neredesin? Tuvaletten çık artık ya. Hala tuvaletteyim diyor ya. Acaba burada mı? Yok burada değil. Burada mı? İyi, Yusuf abiş ne yapıyor ya? Ne yapıyor Yusuf abiş ya?
<sighs> Hasta olmuşum hasta.
Of çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor ya. Abiş ben içeri girmeyeceğim ya. İçerisi çok kötü. Sen dışarı gel tamam mı? Ben seni dışarıda bekliyorum.
Oh, dur ellerimi de yıkayayım. Dur şöyle ellerimi yıkayayım.
Hadi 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 gel dışarı gel Yusuf abiş. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz mu? Yusuf abişimle taş kağıt makas oynayacağız. Evet. Ama kazanırsam Yusuf abişimle yer değiştireceğiz arkadaşlar. Evet bugün onu oynayacağız. Ha ha ha. Ve arkadaşlar Yusuf abiş olacağım. Bakalım nasıl olacak. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aha Yusuf abiş de geldi. Yusuf abiş. Aha Yusuf abiş ne oldu? Yusuf abiş ne oldu ya?
<laughs>
Niye ağlıyorsun Yusuf abiş?
Ay, sevgilim aldattı beni.
Ciddi misin ya?
Evet.
Yusuf abiş benim sevgilim var ha, biliyor musun?
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Baba ya Yusuf abiş dalga mı geçiyorsun ya?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Böyle şaka mı olur ya?
Watch come, yeah. Heh.
Bak ya bak ya. Yusuf abiş bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bugün Yusuf abiş oyun oynayacağız şimdi. Sen taş kağıt makas oynayacağız Yusuf abiş. Eğer kazanırsam.
Bir oyun ben oynamıyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Hayır ya Yusuf abiş ya. Küserim ha.
Heh.
Bak giderim ha. Gelmem. Zaten sen beni sevmiyorsun.
Gider misin, gelmez misin?
Vallahi ya Yusuf abiş.
Tamam, tamam.
Ya Yusuf abi tamam şaka şaka şaka. Vallahi şaka ya.
Heh.
Şaka şaka.
Tamam hadi. Ne, ne neden oynayacağız ha? Ne, ne için?
Yusuf abiş taş kağıt makas oynayacağız Yusuf abiş. Eğer kazanırsam ben senin yerine geçeceğim, sen ben olacaksın tamam mı?
Ee?
Ama büyü var Yusuf abiş. O büyüden korkuyorum bir tık ama kullanacağız artık.
Ya of, yine riskli şeyler, yine riskli şeyler. Ben bıktım senin şu riskli işlerinden. Tamam neyse hadi, hadi oynayalım, canım sıkılıyor zaten.
Hadi tamam. üçten ikiye say üçten bire sayacağım Yusuf abiş. üç iki bir diye. Kim yaparsa kazanır tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi sayıyorum. üç iki bir. Söyle Yusuf abiş ne yaptın?
Taş.
Kağıt yaptım ben de. Ha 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 ha. Kolaydı kolaydı.
Tamam üç olan kazansın, üç olan kazansın, üç olan kazansın.
Kazandım kazandım. üç mü? Ya Yusuf abiş kazandım ama haksızlık yapıyorsun ya.
Tamam hayır hayır.
Of.
Ya üç olan kazansın. Bir tane bir tane olmaz ya. Hadi biraz daha hadi.
Tamam. Hadi bakalım Yusuf abi sayıyorum tamam mı? Hazır mısın?
Tamam hazırım hazırım. Ben söylüyorum, hazır mısın?
üç.
üç, iki, bir.
Tamam hadi sen söyle.
üç.
Makas. Ama söyleme Yusuf abi ya.
Dur oğlum ama tamam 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 hadi bu, bunu saymıyoruz.
Oo.
üç, iki, bir taş.
Tamam. Taş. Aa aynı anda dedik Yusuf abi ya.
Aa, üç, iki, bir makas.
Oo. iki. Makas.
Oo, üç, üç, iki, bir, kat.
<laughs> <laughs> Ya ben ama Yusuf abi ya. İki. Bir taş. Aa bir bir oldu. Aa Yusuf abi ya.
Aa, ben seni bir bir oldu.
Tamam bir bir.
üç, iki, bir, taş.
İki. Bir çöt. Kazandım. İki bir. Ha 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 kolaysın Yusuf abi.
Aa, of ya, of ya, of arkadaşlar yendi ya. Şimdi ne olacak? Biz bedenlerimizi değiştirecek miyiz?
Hayır Yusuf abi yenmedim. İki bir iki bir dur dur. Bir kez daha var.
Ha, bir ki belden mi var? Ama üç olan kazan.
Evet bir elde var.
Ha, üç olan kazanır. Evet evet.
Üç olan kazanıyor Yusuf abi.
Tamam. üç, iki, bir, taş.
İki. Bir. Makas. Aa iki iki oldu Yusuf abi.
Aa, iki iki. Oo.
Oo Yusuf abi ya beni yeneceksin ha. Ama ben seni yeneceğim. Ha ha hayır ben yeneceğim ben yeneceğim ben yeneceğim.
Vallahi yeneceğim. Tamam o zaman. üç, iki, bir.
İki. Bir. Çöt. Ha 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 kolaydı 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 kolaydı.
Oo, of ya, of ya, of ya, of, of, of ya.
Kazandım kazandım. Oh yeah oh yeah. Kazandım ki kazandım ki kazandım ki.
Tamam. Ne yapacağız şimdi? Ruhlarımızı mı değiştireceğiz? Ne yapacağız?
Evet Yusuf abi sana şimdi ben Yusuf abi şimdi evde gizli bir büyü var ve bu büyüyü getireceğim. İçeceğiz tamam mı? Sonra değişeceğiz Yusuf abi ben sen olacağım.
Ya of, beni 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 zehirlemek mi istiyorsun Semih?
Ha ha ha. Abi zehirlemeyeceğim ya seni. Seni okula yollayacağım. Daha Yusuf abi daha dur yeni başlıyor Yusuf abi ya.
Ya tamam, beni zehirleyeceksin anladım, hadi getir hadi.
Tamam hadi getiriyorum hadi hadi.
Hadi getir hadi, zehirleyeceksin beni, anladım ben zaten.
Tamam hadi getiriyorum ya. Allah Allah ne bağırıyorsun Yusuf abi ya.
Tamam tamam hadi git getir hadi hadi. hadi.
Tamam hadi getiriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar eve girelim, iksirleri alalım. Sonra Yusuf abi içerideceğim. Bakalım ne olacak ya çok merak ediyorum. Hemen şurayı saklamıştım. İksirlerim nerede benim? Lan iksirlerim nerede? Lan buraya koymuştum. İksirlerim yok. Burada mı? Yo. Nereye koydum arkadaşlar ya? Aha buradalar. Aha buldum. Değişim iksiri. Evet arkadaşlar iksirlerimizi alalım. Yusuf abiye gidip hemen söylemek istiyorum. Yusuf abi, Yusuf abi neredesin ya? Heh orada orada. Yusuf abi ben geldim ha. Alo Yusuf abi.
Hı, ya of Semih ya. Of, başlayacağım beni zehirle.
Vallahi Yusuf abi geldim, hazır mısın ya?
Tamam beni öldürmek istiyorsun, ben gidiyorum.
Hayır hayır gitme ya, gel buraya Yusuf abi ya. Haksızlık yapma Yusuf abi ya.
Ha, tamam.
Haksızlık yapıyorsun sen yine. Bak Yusuf abi.
Tamam at hadi at hadi at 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 at.
İki tane var, biri sana biri bana, tamam mı Yusuf abi? Al bu senin, bu da benim Yusuf abi.
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Oo, değişim iksiri mi?
Hadi. Evet Yusuf abi ismi değişim istedim.
Sen ne yapacaksın? Güçlü kolların, güçlü bacakların olmasını falan istiyorsan ben bunu içmem, haberin olsun yani.
Yani Yusuf abi işte ben sen olacağım, sen de ben olacağım Yusuf abi ya, haksızlık yok.
Ya ben senin vücuduna mı geçeceğim?
Allah Allah.
Bu çelimsiz vücuduna mı geçeceğim ben senin?
Yani Yusuf abi niye vuruyorsun ya? Benim hem vücudum çok güzel arkadaşlar ya. Of Allah ne vuruyor Yusuf abi ya?
Benim şu kaslarıma bak. Tamam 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 tamam.
Allah Allah.
Semih abartma sen de. Al şöyle dokundum yani. Tamam içiyorum ben.
Tamam Yusuf abi. Ben de içiyorum.
Hop. Lan.
Aha.
Ah.
Aa Yusuf abi bana ne oldu? Aa sevgili orada olmuş Yusuf abi.
Lan.
Yusuf abi.
Lan. Bu tipim ne benim?
Ha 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 sen ben ol Yusuf abi artık ben de seni bak gördün mü?
Ya hayır ya hayır. Sen bugün ne yapman gerekiyordu?
Yani Yusuf abi sen şimdi okula gideceksin tamam mı? Mustafa Hoca ödevlerimi de yapmadım.
Okula mı gideceğim? Hayır hayır. Şu köpek kulübünde kalırım daha iyi.
Hadi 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 Yusuf abi. Yusuf abi okula, Yusuf abi okula.
Şu köpek kulübünde, şu köpek kulübünde kalırım daha iyi.
Yani Yusuf abi altı üstü bir gün ya. Akşama kadar böyle olacağız. Bir şey olmaz ya Yusuf abi.
Ya of of tamam gidiyorum gidiyorum.
Yusuf abi dur dur gitmeden önce bir şey söyleyeceğim. Mustafa Hoca'ya dersin ödevleri yapmadın tamam mı? Mustafa Hoca'ya de Yusuf abi. Hoca sana kızacak. Ha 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 Yusuf abi yaşasın.
Of ya of of. Oo ne yapıyorsunuz bakalım?
Oo korumalar nasılsınız ya?
İyiyim Yusuflar, senin bir sesin değişmiş.
Ya tabii ki. Yani şimdi artık ben böyleyim yani öyle.
Sesimiz değiştirdi. Artık ben korumayım.
Ee, tamamdır, tamamdır patron.
Tamam hadi.
Görevimizin başındayız.
Tamam tamam hadi. Aslanlarım benim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Tamamdır patronum.
Yani arkadaşlar hoca Yusuf abi olacağım. Oley çok iyi. Çok eğlenceliymiş ya. Yusuf abi, Yusuf abi nerede ya? Yusuf abi şimdi nereye gitti? Aa, okula mı gitti acaba ya? Ben ona daha bir sürü şey söyleyecektim ya. Acaba ne işi vardı ya? Neyse hadi eve gidelim.
Oo hayır ya. Okula gitmek istemiyorum. Benim okulum bitti ki. Ben niye okula gidiyorum ya? Başlayacağım Semih'e.
Oo Semih yine geç kaldın bakalım.
Ya of. Ya ben eee Semih'im de işte şey eee, şimdi Semih değilim dersem de inanmaz. Hmm, Şey hocam çok iyi, önemli işim vardı. Acil önemli işim vardı.
Neymiş bakalım çok önemli işin?
Ya babaannem hastaydı, hastaneye bıraktım.
Oo yalanı yine patlattın ha. Yine yalanı patlattın Semih. Tamam bak bu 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 son seferlik ha.
Tamamdır Mustafa öğretmenim. Tamam, bu son seferlik.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Neymiş babaannesini bırakmış. Yalan söylüyor Mustafa Hoca.
Ya yalan olduğunu biz de biliyoruz da yapacak bir şey yok. Adam geç kalıyor sürekli. Ne yapayım şimdi? Ne yok mu bırakayım?
Ee, evet evet bu yok olsun artık. Artık gelmesin buraya.
Tamam bundan sonra gelme lan Semih.
Ya o öğretmenim ne diyorsunuz ya? Tamam hadi derslerimize başlamaya başlayalım hadi ya.
Tamamdır hadi derse başlayalım. Yeter artık çocuklar. Bu kadarlık eğlence yeter.
Hadi hocam hadi başlayalım dersimize. Vallahi bütün hepsini zaten full geçeceğim çünkü ben zaten okulu bitirdim.
Lan Semih bir şey diyeceğim sana.
Ee, hocam ne oldu? Ne diyeceksiniz?
Semih senin bir sesin böyle bu kalın geliyor. Ne oldu lan sana böyle?
Ya hocam ben size anlatsam an- anlamayacaksınız ki şimdi. Ya bir oyun oynadık Semih'le. O kazandı, ben Yusuf Lord'um aslında.
No, sen Yusuf Lord musun? Hadi lan o da yalancı seni. Ses değiştirme şey iksirini mi kullandın sen bakalım?
Ya ses değiştirmek istedim kullanmadım. Onun becenindeyim, onun vücudundayım. Ben Yusuf Lord'um.
Ya he he hadi bakalım hadi hadi.
İnanmaz demedim mi?
Ha, neymiş Yusuf Lord sen? Hadi lan oradan hadi. Yalancı seni.
Of of. Hocam dersimize geçebilir miyiz artık? Vallahi bıktım ya.
Neyse hadi eve girelim bakalım evde ne varmış ya. Şöyle kapıyı da kapatak da hırsız falan gelmesin. Acaba Yusuf abişim bugün evde ne işi vardı? Yemek falan yaptı mı ya? Ben çok acım. Aha burada pizza var ama yemeyeceğim ya. Ya da yiyek mi? Hadi yiyek. Yam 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 yam. Acaba mutfak temiz mi ya? Tamam tamam mutfak temiz mutfak temiz mutfak temiz. Güzel güzel. Burayı hiç temizlememe gerek yok. Oley ya. Yusuf abi işte oldum. Ama arkadaşlar ya ben okulumda özlüyorum ki. Ben okulumda özlüyorum. Acaba tuvaleti falan temizledim ya Yusuf abi. Tuvalete girmişti. Iy, şimdi çok pis kokuyordur ya. Neyse bakalım. Bakalım temiz mi? İyi, çok pis ya. Çok pis. Ben hiç buraya girmeyeceğim. Çok kötüymüş. Karı çıkarım. Ben bilgisayar oynamak istiyorum ya. Ama çok büyüğüm. Acaba oturabileceğim mi bilgisayara? Bakayım, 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 bakayım bilgisayara. Ya sığmam ki ben buraya. Aa, sığmıyorum. Çok büyük. Ya burası niye bu kadar büyük? Of ya, sığamıyorum. Ya bu neymiş ya? Of çok da sıkıldım. Acaba Yusuf abi şimdi ne yapıyor acaba? Şu an şimdi okuldadır. Ama ödevi yapmadık arkadaşlar. Mustafa Hoca var ya kesin ona çok pis kızdı. Aa burası da Emre'nin odasıymış. Vay be. Ne güzel odası var ya.
Neyse neyse. Tuvalete gidelim, tuvaleti temizleyeceğiz arkadaşlar. Mecburen tuvaleti temizlememiz lazım yoksa Yusuf abiş beni döver. Uf ya burası çok pis kokuyor. Ya bu temizleme işi ne kadar kötüymüş ya. Of neyse. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Of iyi şurayı bir şöyle sifon çek. Tamam tamam hadi çıkak buradan ya. Çıkak çıkak hadi. Hadi hadi çıkak buradan. E Yusuf abi şimdi nerede acaba? Ben eski halime dönmek istiyorum ya. Yusuf abi şimdi görmem lazım. O çok sıkıldım. Ne yapsak? Neyse dışarı çıkak. E Yusuf abi şimdi nerede ya? Okuldan da hala gelmedi. Of bulayım da şunu artık eski halime döneyim.
Of of.
Aha! Yusuf abi niye?
Yeter ya. Yeter, ben eski bedenime dönüşmek istiyorum artık. Okulda bir tane çocuk gelmiş sürekli bana bulaşıyor ya.
Niye ya Yusuf abi? Ne oldu ki?
Allah Allah. Vallahi bir saattir benimle uğraşıyor ya. Bıktım ben ya. Ben gideceğim ya.
E Yusuf abi ödevlerini yapmadın. Niye ödevlerini yapmadın sen? Ödevlerini yapmazsan tabii sana yapar.
Lan başlarım sen de lan, sen yapma lan. Sen yapma. Gel buraya.
<laughs> Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Gel buraya gel.
Tamam Yusuf abi, tamam Yusuf abi.
Bir de taklitlerimi yapıyor ya.
Tamam Yusuf abi anlaşma yapalım. Artık eski halimize dönelim, tamam mı?
Lan artık eski halimize dönelim artık. Bıktım bu be- bedenden ya. Pis kokuyor bir de.
Tamam hadi Yusuf abi.
Çok pis kokuyor.
Tamam dur hadi. Tamam Yusuf abi.
Dur şu suya gireyim de kokma.
İşleri. Tamam Yusuf abi ben de gidelim. Ya Yusuf abi ya sen de çok kaslıymışsın ya. Buraya yürürken bile her yerim ağrıdı ya. Bu ne ya? Allah Allah.
Kaslıyım tabii oğlum. Az spor yapmadık yani.
Yusuf abi kaç kilosun sen ya böyle? Karnım ağrıdı yürürken vallahi ya.
seksen beş kiloyum.
Oha yuh Yusuf abi ya. Neleri getiriyorum hadi değişek ya. Yeter artık.
Tamam hadi. Getir şu iksirleri de hadi içelim hadi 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 hadi.
Tamam hadi getiriyorum Yusuf abi.
Hadi ben bugün ben bugün dışarı çıkacağım. Senin yüzünden dışarıda çıkamadım ya. Birisiyle buluşacaktım.
Tamam Yusuf abi ya getiriyorum ya ne bağırıyorsun Allah Allah ya.
Hadi hadi hadi. Arabamın anahtarı da nerede Semih?
Vallahi Yusuf abi onu bilmiyorum ki Yusuf abi ya. Tuvalet çok pis kokuyor ya.
Ha.
Yusuf abi tuvalete ne yaptın öyle ya?
Bahane yapma. Bahane yapma. Bahane yapma. Arabamın anahtarını da getir tamam mı? Hadi. Hadi.
Tamam Yusuf abi tamam.
Hadi hadi çabuk bakalım.
Hadi bakalım odamıza gidelim. İnşallah odadadır ya yine iksirlerim. Sanırım buraya koymuştum arkadaşlar değil mi? Burada bir yerdeydi. Şurada mıydı? Burada mıydı ya? Acaba burada mıydı? Yok yok burada değildi. Şu köşedeydi ya hatırlıyorum ben. Aha burada iksirlerim. Hadi gidelim arkadaşlar ya. Yusuf abisimize verelim de değişelim artık. Çok sıkıldım Yusuf abiş olmaktan. Allah Allah ya. Ya Yusuf abiş Yusuf abiş neredesin ya? Aha burada. Yusuf abiş al bakayım iksirini.
Hı. Ver ya ver hadi, ben bıktım direkt içeceğim bunu.
Ben de içiyorum vallahi Yusuf abiş.
Direkt içiyorum.
Yam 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 yam.
O, o,
Aa. Aha kendime geldim. Yusuf abi Yusuf abi uyan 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 Yusuf abi. Yusuf abi Yusuf abi uyan Yusuf abi uyuma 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 uyan uyuma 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 Yusuf abi. Yusuf abi uyan lan Yusuf abi. Allah Allah lan niye uyuyor bu hala? Yusuf abi horlama ya. Al adam burada bile uyuyor yuh ya. Ya Yusuf abi uyansana. Yusuf abi lan uyan artık.
Ha, ha, ne var ne var ya?
Bak Yusuf abi.
Aa.
Günaydın Yusuf abi ya.
Ha.
Allah ne kadar çok uyuyor Yusuf abi ya.
Allah uyuyorum ya. Uyuyordum işte ne güzel.
Bak Yusuf abi eski halim oldum.
Kendi bedenime geçmiş, bedenime geçmişliğim rahatlığı var üzerimde.
Vallahi Yusuf abi ben de artık yani Semih Lord oldum. Oley ya. Vallahi Yusuf abi çok
Senin bedenin çok kötü. Çok kötü abi.
Vallahi Yusuf abi ben bedenimi seviyorum. Yürü git ya. Allah Allah bedenime laf ediyor. Allah Allah gıcık seni ya.
Ulan benim bedenime nasıl laf edersin? Gel buraya kerata, gel buraya. Gel buraya.
Ya tamam Yusuf abi vurma ya vurma ya. Tamam ya.
Ya ben denk alacaksın.
Allah Allah. Tamam Yusuf abi ya ben gidiyorum bilgisayar oynamaya. Hadi bay bay.
Aa, hadi hadi.
Vurma ya. Ya vurma ya gidiyorum eve işte. Allah Allah.
Neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar hadi bakalım.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar bilgisayar oynamaya gitmeden önce videomuzu bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın ailem. Hepinizi çok çok seviyorum. Lord ailesine mutlaka katılmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.